Şey, pastayı bekliyor. Pastayı bekliyor.
Anjiyo sonrası nasıl hissediyorsunuz?
Sağ olun hocam, çok iyiyim.
Tekrar hayata dönmüş gibi hissediyor musun?
Sayenizde Allah'a şükürler olsun.
Anjiyo öncesine göre nasılsın?
Şu anda çok iyiyim.
Ağrımız var mı?
Ağrım yok, gayet iyiyim.
Gayet. Kesmeden hayatımıza dikkat edeceğiz. Ve hayatınızdaki en önemli rutinlerden biri de kardiyoloji kontrolüne gelmek olacak.
Sürekli bu saatten sonra sağlığımıza dikkat edeceğiz inşallah.
Aynen. Bir de sporu hayatımıza dahil edeceğiz. Daha dikkatli yaşayacağız.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Yeni hayatına hoş geldin.
Sayenizde tekrar hayata bağlanmak güzel.
kırk ikinci yaşını hastamıza anjiyo salonunda girmesine vesile olduk. Öyle olduğu için de biz de hastamıza böyle bir sürpriz yapmak istedik. Ama en güzel hediyeyi vermiş olabiliriz. Ona yeni bir hayat, yeni damarlar hediye ettik. Bundan sonra daha güzel yaşayacağını, daha sağlıklı yaşayacağını bize söz verdi. Yeni yaş, yepyeni kararlarla geldi sanıyorum ki, değil mi Ömer Bey?
Evet. Sigaradan uzak bir hayat herkese nasip ediyorum.
Hastamız artık kırk iki, kırk iki yaşına girdi ve günde dört paket sigara içiyormuş ve aile öyküsü de var.
Gelin
Buradan, buradan çok güzel görünüyorsunuz.
Sonra, sonra.
Yok tabii ki. Hastamız çileğinden ve birazcık şeyinden yiyebilir ama insülin yüksek. Ömer Bey acil servise göğüs ağrısıyla başvurmuş fakat üç gün öncesinde hafif hafif ağrıları, mide ağrısıyla karışan ağrıları zaten varmış. Kendisi e, mide sorunu olduğunu düşünerek soda içmiş, mide koruyucu almış. Fakat ağrıları devam etmesi üzerine acil servise başvurmuş. E, biz hemen E K G'sini yani e, gördüğümüzde hemen e, kalp krizi tanısını koyarak acil anjiyo laboratuvarına aldık. Anjiyo laboratuvarında da gecikmiş olduğu için damarları aslında biraz açılmıştı. Fakat sorumlu iki lezyon olduğunu görerek o damarlara balon ve stent uygulayarak her iki damarını da açtık. Hastamız aslında çok genç, kırk bir yaşında fakat diyabet öyküsü varmış, aile öyküsü varmış ve en önemli stresli bir hayatı varmış. Bir de en önemli risk faktörü olan sigara içiciliği varmış ve günde dört paket içiyormuş. Bu da muhtemelen damarlarımızın bu hale gelmesinde en büyük sebep diye düşünüyoruz. Evet, hastamız kırk bir yaşındaydı. Anjiyo laboratuvarında kırk iki yaşına girdiğini söyledi. Aslında biz ona kırk iki yaşına en güzel hediyeyi vermiş olduk. Yeni damarlar, yeni hayat vaatleri, sağlıklı yaşama sözleri verdi bizlere. Gerçekten yeni hayatın anjiyo laboratuvarında başlamış olabilir kırk iki yaşından itibaren. O sebeple biz de kendisini üzmemek için ona pastayla kırk ikinci yaşını kutlamak istedik.
Göğüs ağrısı şikayetimle geldim. Daha sonra doktorlarımızın E K G'si üzerine kalp krizi geçirdiğimi söylediler. Hemen acil bir şekilde anjiyoya alındı. Ee, üç tane stent balon işlemi falan yapıldı. Çok başarılı bir operasyon geçirdim Kepez Devlet Hastanesi'nde. Buradaki doktorların ilgisi, alakası sayesinde şu anda ikinci hayatımı yaşıyorum ve e, şu anda yoğun bakımda bana yaptıkları sürprizle beni gerçekten mutlu ettiler. Buradaki hasta bakıcı arkadaşlar, hemşire arkadaşlar, doktorlarımız, hastane müdürümüz, hepsinden bin kere razı olsun. En azından insanın insan değeri verildiği bir yer, insanlara anında müdahale edilebilen, e, her şekilde hastanın refakatını doktorların bizzat kendinin yaptığı, kontrollerini bizzat kendinin yaptığı, gerekli yerlere beraber müdahale edildiği bir yer. O yüzden hepsine teşekkür ederim. Beni ikinci bir kez hayata bağladıkları için. Şu anda gayet iyiyim. Doktoruma da çoğu kez söyledim, tekrar tekrar teşekkür ederim. Arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Stresli bir yaşamım oldu. Ee, günlük bir buçuk paket sigara içerken birden işte sinirsel anlamda, şeker hastasıyım zaten. E, sinirsel anlamda en ufak bir şeye sinirlendiğimde hemen sigaraya sarıldım. Bu, gitgide üç paket, dört paketi buldu ve daha sonra işte e, dün yaşadığım gibi e, sıkıntılar yaşamaya başladım ve damarlarımın tıkandığını öğrenmiş oldum. Kalp krizi geçirdim bu sebepten. Ve hayatımın e, hiçbir yerinde aslında sigaranın önemi yokken ben sigaraya kendimi bağımlı ettiğimi gördüm. Bu da benim için e, bir ders olmuş oldu.
Bırakmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki şu anda e, kafamda öyle bir sorun yok yani.
on üç Mart iki bin yirmi dört tarihinde hastanemizin anjiyo kısmını açtık, anjiyoyu açtık. Gerçekten ilde ihtiyaç olan gerçek hastalarımıza çalışma alanıydı. Bunu hızlıca toparladık. Şimdiye kadar toplamda doksan yedi hasta aldık. Bu doksan yedi hastadan kırk üç tanesi stent ve balon işlemi uygulandı. altı hastaya da bypass kararı verildi. Hizmetlerimiz aynı şekilde, aynı kalitede devam etmektedir. Servis yatak sayımız on beştir şu an için. Güvenilir bir şekilde hastalarımıza en iyi hizmeti vermeye devam edeceğiz.